Herkese merhaba, yeni vloguma hoş geldiniz. Yeni vlogum diyorum, aslında eski vlogum yok. Eski vlogum ne yazık ki silindi. Yani daha önce hazırladığım kırk beş dakikalık bir vlog geçen hafta dosyaların bir şekilde silinmesi ve teknik arıza sebebiyle bilgisayarımın bir sıkıntı çıkarması sebebiyle videolar silindi ve o vlogum ne yazık ki çöp oldu. Bunu çok üzüldüm <laughs> o zaman ama sonrasında buraya geleceğimiz için biraz daha heyecanlı da olduğum için yeni çekerim diyerek çok da şey yapmadım. Çok da takılmamaya çalıştım. İsviçre'den herkese merhabalar. Biz birkaç günlüğüne ailecek İsviçre'ye geldik. İsviçre'ye bizim üçüncü gelişimiz. Buraya da yani bu otel ve bu şehir ikinci gelişimiz. Geçen yıl tam olarak aynı zamanlarda buraya gelmiştik ve burayı ne kadar sevdiğimizi bildiğimizi düşündüğümüz için de tekrar buraya gelmek istedik. Aslında başka planlarımız da vardı ama neden daha bildiğimiz yer ve sevdiğimiz yere gitmeyelim diyerek buraya geldik. Zaten arkamda da gördüğünüz üzere gayet çok güzel bir yerdeyiz. Doğasıyla, havasıyla çok güzel bir yer. Şu an başka her yer otuz dereceyken burası yirmi bir yirmi iki derece şu an ve çok rahat, çok güzel, çok çok taze bir havası var. Geçen sene de buraya gelmiştik ve tam olarak bu şehri gezmiştik. Burası Engelberg. Engelberg'de Titlis Dağı var. Titlis Dağı Avrupa'nın zirvesi olarak geçiyor. Yani şu tepeye çıktığınızda Avrupa'nın en zirve noktası olduğu söyleniyor. Top of Europe diyorlar zaten, öyle tanıtıyorlar. Biz geçen yıl oraya çıkmıştık. Orada bir buz mağarası var. İşte zaten te-, bu aşağıdan teleferikle çıkıyorsunuz. Sonra bir teleferiğe daha biniyorsunuz. Hatta bir tane daha bir, ya biniyorsunuz. En son bindiğiniz böyle açık bir teleferik ve zirveye varıyorsunuz. Zirve böyle kar, hava buz gibi on bir derece falandı zaten geçen senede. Öyle bir yere çıkıyorsunuz. Biz geçen yıl iki günlüğüne buraya geldiğimizde sırf burayı gezmiştik ve çok değmişti. Aslında bunu bilerek gelmemiştik ve bilmeyerek böyle gözü kapalı bir otel ayarlamıştık ve geldikten sonra keşfettik. Hatta sabah böyle şehri dolaşırken işte tren istasyonuna gittik ve biletlerin oradan alındığını görünce oradan teleferik bileti aldık. Teleferikle çıktıkça keşfettik. İşte Trübsee denen önce bir ilk durakta teleferikten indiğinizde Trübsee denen bir göle geliyorsunuz. Orası da çok güzel. Ben Instagram'da geçen yıl paylaştıklarım arasında bunları paylaşmıştım. Yani bunların olduğu videolar ve fotoğraflar da var zaten. Merak edenler oraya bakabilir. Linkini de aşağıya koyarım. O Trübsee'den sonra tekrar bir teleferiğe biniyorsunuz ve biraz daha tepeye çıkıyorsunuz. O tepede bir restoran var vesaire. İşte çok güzel bir yer yine. Sonra bir teleferiğe daha biniyorsunuz dediğim gibi. Orada da en tepeye çıkmış oluyorsunuz ve buz mağarasına girebiliyorsunuz. İşte en tepedeki o oradaki en tepeden aşağıya vadiye bakabiliyorsunuz ve inanılmaz yükseklikte bir yer orası. Sonrasında işte burada başka böyle birkaç etkinlik var. Paraşüte binilebiliyor, biz binmedik. Ama burası böyle bir iki gün geçirilebilecek bir yer. Bu defa yine bildiğimiz oteli ayarlamak istedik. Çünkü otelin ortak bir mutfağı var. Orada yemeklerimizi hazırlayabiliyor, kahvaltımızı edebiliyoruz. İşte bu teras var. Bu terasta oturabiliyor, keyif yapabiliyoruz sabahları veya akşamları. Sonra istersek işte geziyoruz vesaire.
Bu geldiğimizde aslında yine buraları gezeriz niyetiyle gelmemize rağmen bu sefer üç dört günlüğüne geldik. Biraz daha farklı yerlere gidelim diye düşündük çok ani bir şekilde ve Brienz tarafına gittik. Oradan da görüntüleri paylaşacağım bu videoda. Orası da inanılmaz güzel bir yer. Hiç oraya gitme niyetiyle gitmemiştik. Sadece orada kırmızı bir tren varmış, işte tepeye çıkıyormuş, yine böyle çok tepe bir yere çıkıyormuş diye biliyorduk ama yani binerken, bileti aldığımızda ve binerken asla o kadar güzel bir e, anı olabileceğini, o kadar güzel şeyler görebileceğimizi düşünmemiştik. Hiç tahmin etmemiştik. Bindik ve gidiş bir saat, dönüş bir saat şeklinde sürüyor. İnanılmaz güzel manzaralar görüyorsunuz ve yani alabildiğine yeşil, alabildiğine dağ, alabildiğine doğa, İnekler otluyor etrafta. Çok güzel bir görüntüydü. Onları da bu videonun içine görüntüler el verdiğince, yani ne kadar çektiysem hepsini koyacağım. Şu an sıralamayı bilmiyorum. Ayrıca Interlaken'a gittik biz. Interlaken de çok meşhur bir yer burada. Zaten şöyle bir üçgen var. Interlaken, Lauterbrunnen ve Grindelwald diye. Biz bu sefer Interlaken'a gittik. Çünkü hem vakit yetmedi hem de işte durmanız gerekiyor, bir yerlerde bir şeyler yemeniz gerekiyor. Arada görmek istediğiniz yerler oluyor. O görmek istediğiniz yerler tahmin etmediğiniz kadar vakit geçiriyorsunuz ve yoruluyorsunuz bir zaman sonra. İşte akşamları genelde böyle sekiz gibi falan çok yorulmuş bir şekilde buraya geri döndük. Zaten yolda işte kırk beş dakika, yarım saat şeklindeydi. O yüzden yani her istediğimiz yeri gezemedik ama gezdiğimiz kadarıyla çok güzel yerler keşfettik. Ben görüntülerde de göstereceğim ama o Brienz'de çıktığımız mesela Rothorn Tepesi çok çok güzeldi. Gerçekten o tepeden aşağıya bakmak, Brienz Gölü'nü görmek ve yani o yükseklik, o inanılmaz ihtişam, yani Allah-u Teala'nın yarattıklarının böyle ayağımızın altında olması ve onları görebiliyor olmak çok inanılmaz büyüleyiciydi. Yani bunlar görüntülerde çok anlaşılmayan şeyler. Çünkü biz de böyle görüntüler izleyip işte az çok ha burası tanıdık geldi, burada bir duralım bir bakalım neler varmış diyerek gittiğimiz yerlerdi. Ama yani görüntülerde gerçekten çok az bir kısmı anlaşılabiliyor ve görülebiliyor ve hissedilebiliyor bence. Gerçekte ona şahit olmak inanılmaz bir şey. Bir de Lungern tarafına gittik biz. Lungern'da da yine teleferiğe bindik. Lungerersee çok büyük bir göl ve orada böyle aquapark tarzı şeyler bile vardı. Yani isterseniz tatil bile yapabiliyorsunuz anladığım kadarıyla orada. Lungern teleferiğine de bindiğimizde yine böyle bir tepeye çıktık. Ya inanılmaz, her yere teleferik yapmışlar zaten. Bütün tepelere bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Ve o tepelerden, seyir teraslarından aşağıya izleyebiliyorsunuz, manzarayı seyredebiliyorsunuz. Oralarda vakit geçirebiliyorsunuz. Lungernsee tarafındaki dağda, yani teleferikle çıktıktan sonra en tepede mangal bile vardı. Yani isterseniz oraya pikniğe bile gidebilirsiniz. Önemli olan işte teleferik saatlerine uyup zamanında çıkıp zamanında inmektir diye düşünüyorum. Çok yapılabilecek çok fazla şey var, görülebilecek çok fazla şey var. Biz bir kısmını görebildik. Ama bizim için çok güzel bir tatil oldu, ufak bir tatil oldu. Biz böyle geçen yılda çok ferahlamıştık. Özellikle Çok zorlandığımız bir sürecin ardından böyle doğaya çok yakın, nefes alabileceğimiz, sakinliğine doyabileceğimiz yerlere gelmek bizi çok tatmin etmiş, çok, e, çok mutlu etmişti ve inanılmaz ruhsal olarak dinlendirmişti. Bu sefer de ben aynı şeyi hissediyorum. Bu sefer daha çok yorulduğumu hissediyorum ama yine de bu yorgunluğun beni çok yıpratmayan, ha, tam tersine dinlendiren bir yorgunluk olduğunu da düşünüyorum. Çünkü çok fazla doğa gördük, çok fazla, hmm, çok kendi halimize kaldık. Biz birkaç ay önce Amsterdam'a gitmiştik bir günlüğüne ve oradaki o kalabalık, böyle insanların dip dibe olması, oranın böyle bir parti şehri olması, hiçbir şekilde dinlenemiyor oluşunu. Yani böyle bir yere gitmek istiyorsunuz, insan kalabalığından gidemiyorsunuz. Gitseniz de orada da insan kalabalığı var. Çok rahatsız edici bir ortamdı. O yüzden buraya gelmek, yani buranın özlemiyle zaten düşünmüştük bunu. Yani daha sessiz, daha sakin, daha kafamızı dinleyebileceğimiz bir yer olsun diye düşünerek gelmiştik. Öyle de oldu zaten. Bu videoyla bu vloga giriş yapmak istedim. Umarım görüntüleri ve paylaştıklarımı beğenirsiniz. Instagram'da da ayrıca videolar paylaştım. Burada da shorts'larda paylaştım. Tekrar başka bir vlogumda veya videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.